Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul Alemin Furkan Suresi otuzuncu ayeti kerimede buyuruyor ki: Ve gâler Rasul ya Rabbi inne kavmi ittehazu hazel Kur'ane mehcura. Peygamber Efendimiz kıyamet gününde Rabbul Alemine şikayette bulunacaktır. Neden şikayetçi olacaktır? Bizlerden. Yani Kur'an-ı Kerim'i sadece duvara asılı bir kitap ya da kitaplıkta bulunan bir kitap haline getirmiş olan bizleri. Kıyamet gününde Hazreti Peygamber Efendimiz şikayet edecektir ve de buyuracaktır ki: ey Rabbim, benim bu kavmim Kur'an-ı Kerim'i kenara ittiler. Yani bizler ki Allah'ın kitabı bizim için gönderilmiş olan hidayet kitabıdır. Allah'ın kelamıdır. Ki buyuruyorlar, ne zaman ki Allah'ın sizinle konuşmasını istediğini isterseniz Kur'an okuyun. Ve ne zaman ki siz Allah ile konuşmak isterseniz o zaman da namaz kılın. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim acaba bizim hayatımızda ne kadar yeri var? Biz acaba ne kadar Kur'an-ı Kerim'le içli dışlıyız, içli dışlıyız ki öyle bir şekilde Kur'an-ı Kerim ile haşir naşiriz ki kıyamet gününde Peygamber Efendimizin şikayetine maruz kalmayalım. Hadislerimizde bir insanın, bir Müslümanın günde en az elli ayet okuması gerektiğini buyurmakta. Biz acaba günde kaç ayet okumaktayız? Biz acaba günde Allah'ın kitabının sayfasını kaç kez açmaktayız, bakmaktayız? Peygamber Efendimiz, Allah, Ehl-i Beyt aleyhisselam bizlerden ne istiyorlar? Kur'an-ı Kerim ile haşir naşir olmamızı. Bu haşir naşir olmamız elbette ki çeşitli boyutları var. İlk etapta okuma boyutu, yani sevap boyutu. İkinci etapta da manasını, tefsirini öğrenme ve de ameli boyutu. Her ikisini de bizim uygulamamız lazım. Her ikisini de bizim yapmamız lazım. Hani bazen derler ya, sizler Kur'an-ı Kerim'in sadece Arapçasını okuyorsunuz ama Türkçesini bizlere anlatmıyorsunuz. Hayır, öyle değil. Kur'an-ı Kerim gönderilmiştir ve de kendisi buyurduğu gibi Kur'an-ı Kerim tedebbür edilsin diye, üzerinde tefekkür edilsin diye, üzerinde düşünülsün diye gönderilmiştir.
Biz bir Müslüman olarak Kur'an-ı Kerim'i okumalı, manasına bakmalı, üzerinde de tefekkür etmeliyiz. Bu bizim vazifemizdir. Her insanın tabii ki kendi kapasitesine göre de bu Kur'an-ı Kerim'in üzerinde tedebbür etmesi, tefekkür etmesi kapasitesi kendi kapasitesine bağlıdır. Kimi insan Kur'an ayetlerini okuduğu zaman çok az bir şey anlar. Kimi insan daha da derinlerine inebilir. Kur'an-ı Kerim'in batını noktalarına bile ulaşabilir. Bunların hepsi insanın kendi kapasitesine göredir. Yani şöyle bir şey düşünün ki bizim Kur'an-ı Kerim'e bakış açısı, açımızla acaba bir Ayetullah Tabatabai rahmetlinin bakış açısı aynı mıydı? Ya da bizim Kur'an-ı Kerim'e bakışımızla Ayetullah Karati'nin Kur'an-ı Kerim'e bakışı aynı mıdır acaba? Bizim Kur'an-ı Kerim'e bakıp ayetlerden aldığımız mana ile Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın ayetlere bakıp aldıkları mana aynı mıdır acaba? Hani bazen söylenir ya Kur'an-ı Kerim'de her şey mevcuttur. Sebebi de budur. Her şey var ama insan o her şeyi alabilmesi için de kendisinde o kapasitenin de olması lazım. Birinci vazifemiz bizim Kur'an-ı Kerim'den sevap almaktır. Onun için de hadislerimizde vardır ki sadece Kur'an-ı Kerim'in cildine bakmak bile sevaptır. Yani insan sadece Kur'an-ı Kerim'i eline alsa sadece cildine bakması bile sevaptır. Açıp yazısına bakması yine sevaptır. Okuması da tabii ki artı bir sevaptır. Bir Müslüman olarak bizim en azından Kur'an-ı Kerim'in zahirini okuyabilmemiz lazım. Hiç olmazsa açtığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyabilmemiz lazım. Ve o Kur'an-ı Kerim'in okunduğu zaman bizlere vaat edilmiş olan asıl sevabı da Arapçasındadır. Yani bizler Türkçesini okuduğumuz zaman doğrudur, Kur'an-ı Kerim'in manasını biraz olsun anlamaktayız ama o asıl vaat edilmiş olan sevap elbette ki Arapçası okunduğu takdirdedir. Türkçesi okunduğu zaman sevap yok mudur? Elbette ki vardır. Ama o Arapçasındaki asıl sevap orada nedir? Bulunmayacaktır. Ve hiçbir zaman hiçbir şeyde aslının yerini vermez müminler. Zaten onun içinde dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim tercümelerinin üzerine tercüme yazmaz. Yani Kur'an-ı Kerim tercümesi yazmaz. Kur'an-ı Kerim meali yazar. Mealin kendisi de yani yaklaşık mana demektir. Hiçbir mütercim, hiçbir tercüme ehli, tercüme eden kimse demez ki ben bu ayeti tam doğru bir şekilde tercüme ettim. Yani Arapçasındaki kastedilen mana Türkçesinde yüzde yüz bu şekildedir. Öyle bir şey hiçbir zaman söz konusu olmadığından dolayı da meal denir. Yani yaklaşık tercüme.
Yani mütercim diyor ki benim bu Kur'an-ı Kerim'den kendi kapasiteme göre, kendi sahip olduğum Arapçaya göre anladığım miktar tercümesi bu şekildedir ki siz Türkçe bilen kardeşlerime yansıtacağım nokta budur. Yani siz Türkçe bilen kardeşlerime bu Arapçasından yansıtabileceğim tercüme ancak bu kadardır diye bizlere söylüyor. Yani yüzde yüz aynısıdır hiçbir zaman demiyor. Bizler birer Müslüman olarak Kur'an-ı Kerim'i en azından Arapçasını okuyabilmeliyiz ki hiç olmazsa kendimiz için sevap alalım ve aldığımız sevapları da rahmetlilere de hediye edelim. Birçok insan eleştirir değil mi? Kur'an'ın ölüye ne faydası var? Elbette ki okunan ayetler rahmetlilere hediye edildiği zaman onlardan kalkıp bu ayetleri manalarını bilmeleri, tefekkür etmeleri, düşünmeleri ve de o ayetlere bu saatten sonra amel etmeleri beklenmiyor. Bizler sadece okuduğumuz ayetlerin sevabını o rahmetlilere hediye etmekteyiz. Rahmetlilere sevabın hediye edilmesinin de hiçbir zaman sakıncası yoktur. Aynı bizler nasıl ziyaretlere gittiğimiz zaman ya da kendi evimizde iki rekat ziyaret namazı kılıp sevabını İmam Hüseyin'e, Hazreti Ebu'l-Fazıl Abbas Aleyhisselam'a, Peygamber Efendimiz'e hediye ediyorsak, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in sevabını da istediğimiz kişiye hediye etme hakkına da sahibiz. Sevap bizimdir. İstediğimiz kimseye de bu sevabı verebiliriz. Kimse bize karışamaz. O eleştiri de aslında nedir? Boş bir eleştiridir. Çünkü Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman sevap alınıyor mu? Evet. Benim bu sevabı herhangi bir merhuma, rahmetliye hediye etme hakkım var mı? Elbette ki var. İstediğime de hediye edebilirim. O hediyenin de ulaştırılması meleklerin, Allah'ın görevidir ki acaba o sevabı da o rahmetli hak eder mi, hak etmez mi? O da tabii ki Rabbul Alemin'in takdiridir ki ümit edelim ki bütün ölmüşlerimiz kendilerine okuduğumuz Fatihaların, Kur'an-ı Kerimlerin, rahmetlerin sevabını hak edenlerden olsunlar inşallah Teala. Dedik ki sadece Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bile bakmak sevaptır. Cildine bile bakmak sevaptır. İnsan okuyabilmesini öğrenirse, okursa tabii ki en hakiki sevabı da o zaman alacaktır. Okuduğu halde tercümesine bakabilirse, okuduğu halde Arapça öğrenip kendisi Arapçasını anlayabilirse, tefsirine bakabilirse, bunları yaptığı sürece de nedir? Sevabı daha da fazla olacaktır. Kur'an-ı Kerim'i okumanın da basamakları vardır. Yani kimi insan taze öğrenmiştir, heceleyerek okumaktadır. Bazen yanlış, bazen doğru okumaktadır. Şöyle bir soru sorulabilir. Ben ki daha yeni Kur'an-ı Kerim'i öğrendim, okuyorum ama bazen de yanlış okuyorum ve birçok kez de yanlış yaptığımın, yanlış okuduğumun da farkına varmıyorum. Acaba bunlar kabul müdür, kabul değil midir?
Alimlerimizin birinin kendi dilinden bunu duydum. Buyuruyordu ki ben böyle bir hadis görmedim ama alim, muteber bir alimden dinlediğim için böyle bir şeyin olduğunu ben de söylüyorum siz değerli kardeşlerime. Bizler Kur'an-ı Kerim'i ki yeni öğrendik ve bazen yanlış okuyoruz. O yanlış okumalarımız ki biz kendimiz farkında değiliz. Çünkü farkında olsak zaten düzelteceğiz. O yanlış okuduğumuz ayetler, kelimeler gökyüzüne yükseldiği zaman onlar düzeltiliyor ve de doğru bir şekilde gökyüzüne ulaşılıyor. Yani o zaman da nedir? O açıdan da bir sıkıntı yoktur. Bizler yine de bazen yanlış bile okusak bilmeden yine de Kur'an-ı Kerim okumayı hiçbir şekilde bırakmamalıyız. Birinci etapta nedir? Yüzeysel okuma ve de mümkündür ki çok yavaş yavaş okuyalım. Zamanla ilerlettik, hızlı bir şekilde okuyabilelim. Şimdi şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bir cüz ki yirmi sayfadır. Acaba bu yirmi sayfayı bizler kaç saatte okumaktayız? Eğer ki bir iki saatte okuyorsak demek ki okumamız yavaştır. Eğer yaklaşık olarak yarım saatte okuyorsak ya da yirmi yirmi beş dakika içerisinde okuyorsak okumamız demek ki gayet hızlı ve de normaldir. Kur'an-ı Kerim'i okumanın elbette ki bir başka boyutu da nedir? Tecvidini öğrenmektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in sahih okunması da bir güzelliktir. Sahih okunması için de en güzel yapılması gereken şey tecvid öğrenmektir. Tecvid nedir? Tecvid yani Kur'an-ı Kerim'i bizlerin Arapların okuduğu şekilde okumamızdır. Yani bizler namazda ne diyoruz? Vele zallin mi diyoruz, vele dallin mi diyoruz? Yoksa ikinin arası, ikisinin arasında mı diyoruz? Bunu bize tecvid söylüyor. Bizlere eskiden beri derlerdi. Vele dallini ehl-i sünnet kardeşlerimiz söyler, vele zallini de Caferi kardeşlerimiz söyler. Böyle bir düşünce vardı. Halbuki değildi. Yani sadece bir sözdü söylenmişti. Halbuki velezzallinin aslı nedir? Aslı o zat harfini nasıl söyleyebiliyorsan odur. Kuralı vardır. Kuralı nedir? Zat harfini söylerken dilinin ön üst tarafı ön üst dişlerine yaklaşır. Dilinin yan tarafı yanağına yanaşır ve de ağzını dolu bir şekilde toplarsın ve de o şekilde söylersin. Şimdi bu kuralı yaptığın zaman orada çıkardığın velezzalindeki zat ne hale geliyor? Eğer da oluyorsa da dersin, za oluyorsa za dersin. Her biriniz bunu uygulayabilirsiniz. Yani dilin ön üst bölümü üst dişlere yaklaşacak. Dilin de yan tarafı sağ ya da sağ ya da sol yanağa yanaşacak. Ağız da dolu bir şekilde söylenilecek. O zaman nedir? Zat harfinin en doğru halidir. Her kim nasıl söyleyebiliyorsa.
Mesela Arapçada bazen öğretildiği zaman ne deriz? Deriz ki dört tane Z harfi var. Halbuki Arapçada dört tane Z harfi yoktur. Bir tane Z vardır, bildiğimiz normal Türkçedeki Z. Bir tane peltek Z dediğimiz Z vardır. Bir tane onun biraz kalını olan Z vardır. Bir tane de velezzalindeki dal harfi vardır. Ki bunlar her birisi farklıdır ki tecvid öğrenildiği zaman da bu harflerin de nasıl okunduğu, ne zaman uzatmamız gerektiği, ne zaman kısa okumamız gerektiği, ne zaman, bunların hepsi harflerin değişik halleri, kalın mıdır, ince midir, bunların hepsini de bizlere tecvid öğretmektedir. Tecvid öğrendiğimiz zaman otomatikman okumamız daha da güzelleşecektir. Tecvidden sonrası ilerisi bir noktada nedir? Güzel sesle okumaktır. Güzel sesle okumak da başka bir hüner ve de yetenektir ki onun da bir çabayla öğrenilmesi güzeldir. Çünkü Peygamber Efendimiz buyurdular ki her şeyin bir güzelliği vardır. Kur'an-ı Kerim'in güzelliği de güzel sesle okunmasıdır. Kur'an-ı Kerim'in mesela manasını, ayetlerinin manasını bilenin, yani bu sesli bir şekilde okumasını da öğrenmiş olan kimse manasına göre de okumaya çalışır. Yani mesela bir cennet ayetini neşeli okumaya çalışır, bir azap ayetini hüzünlü okumaya çalışır. Duanın olduğu bölümü daha hüzünlü okumaya çalışır. Yani Rabbim sen beni bağışla dediği zaman o ayeti neşeli bir şekilde söylemez. Tabii ki hüzünlü bir şekilde söylemesi lazım. Aynı Türkçe'de ettiğimiz dua gibi Ya Rabbi sen beni bağışla. Biz bunu neşeli mi söyleriz, hüzünlü mü söyleriz? Bunu da nedir? İşte o Kur'an'ı sesli okumayı ya da Kur'an-ı Kerim'de kullanılan müzik makamlarını bilenler yerine göre de nedir? Onu teşhis etmekteler ve de ona göre de okumaktalar. Kur'an-ı Kerim'in ikinci boyutu ise müminler ameli boyutudur. Yani bizler vazifemiz nedir? Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman manasına da bakıp, tercümesine de bakıp Kur'an acaba bize ne buyurmaktadır? Onu öğrenmektir. Bu hepimizin vazifesidir. Bizim her birimizin en azından bir kez Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tercümesini okumamız lazım. Yani Arapça bilip de Arapçasını anlayanlar için arz etmiyorum bunu. Bizler ki Arapça bilmemekteyiz. Bizim ne yapmamız lazım? En azından Türkçesini bir kez okumamız lazım. Yani Allah'ın kitabı acaba bize ne buyuruyor? Allah kitabında acaba bizden ne istiyor? Bunları bir kez kendi gözümüzle görmemiz lazım, okumamız lazım bir kez.
Onun yanında müminler sadece okuma eğer ki bizim için yeterli gelmediyse, daha fazlasını istiyorsak ki insan elbette ki ilime, bilime daha da açtır. Okumak istediği zaman, bilgilenmek istediği zaman daha da çok istemektedir. Daha da, daha da çok bir şeyler öğrenmek istemektedir. Kur'an-ı Kerim ayetleri de aynı şekildedir. Yani biz bakacağız ki sadece tercümesi bizi doyurmuyor. Çünkü bazı yerlerde sadece tercüme yeterli gelmiyor ve de tefsire ihtiyacımız vardır. O zaman ne yapıyoruz? Tefsire müracaat ediyoruz ki tefsir bizlere Kur'an-ı Kerim'i daha geniş bir şekilde açıklamaktadır. Bizim vazifemizdir ki tercümesine ve de tefsirine bakalım ve de görelim ki Kur'an-ı Kerim bizlerden ne istemektedir. Bunu yaptığımız takdirde üzerinde tefekkür etme, düşünme imkanımız daha da fazla olacaktır ve de öğrenmiş olduğumuz ayetleri de uygulayarak hayatımıza ve yaşantımıza daha güzel bir şekilde yansıtacağız. Her insan okuduğu zaman kendi kapasitesine göre ayetlerden biraz nedir bir şeyler belki başka insanlara göre daha fazla alabilir. Ayetullah Karaati Nur tefsirinin yazarı buyuruyor ki ben tefsiri yazdıktan sonra bile bazen açıyorum daha önce tefsirini yaptığım ya da üzerinde tefekkür ettiğim ayeti kerimeleri üzerinde biraz tefekkür ettiğim zaman daha önce aklıma gelmeyen yeni yeni <clears throat> noktalar o ayetlerden alabilmekteyim. Yani üzerinde biraz daha fazla düşündüğü zaman daha yeni noktalar da o ayetlerden alabilmektedir. Şimdi düşünün ki belki de İslam tarihinde yazılmış olan en mükemmel tefsirlerden bir tanesidir El-Mizan tefsiri. Allah Allame Tabatabai'ye rahmet eylesin ki böyle büyük bir hazineyi İslam ümmetine kazandırdı. Daha çok, daha doğrusu dünyaya kazandırdı. Çünkü gerçekten dünyanın ihtiyacı var Kur'an-ı Kerim'e. Bu kadar mükemmel bir tefsir olmasına rağmen yine de Kur'an tefsirlerine ihtiyacımız var. Çünkü her geçen gün Kur'an-ı Kerim'den alınan mesajlar daha da fazlalaşabilmektedir. Ki görüyoruz ki Ayetullah Cevadi Amuli, Allah kendisine uzun ömürler versin, bereketli ömrünü uzun eylesin inşallah. Ayetullah Cevadi Amuli kendisi yıllardır Kur'an'ı tefsiri yapmakta ve de Tesnim adında bir tane de tefsir kitabı var ki daha yirmi yedi yirmi sekizinci cildi daha bitmiş ki hala Kur'an-ı Kerim'in yarısında o miktarda bir tefsir yapılmış ki çok derin bir tefsirdir. Ki görüyoruz ki yine de ihtiyaç vardır. Her geçen gün İlmin de ilerlemesiyle bizler bazı ayetleri daha da farklı bir şekilde de görebilmekteyiz. İçinden yeni yeni mesajlar da alabilmekteyiz. Onun için herkesin Kur'an-ı Kerim'le haşir naşir olması lazım ki kıyamet gününde Peygamber Efendimiz bizlerden şikayetçi olmasın. Demesin ki ey Rabbim, ben ümmete bu Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla gönderdim, hakkıyla ilettim. Ama onlar ne yaptılar? Birer Müslüman olmasına rağmen bu Kur'an-ı Kerim'i hayatlarına yansıtmadılar, okumadılar, baş tacı etmediler, kenara ettiler. Böyle bir şikayeti Peygamber Efendimizin kıyamet gününde olmasın. Bizler okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den her gün farklı farklı mesajlar alacağız inşallah Teala. Onun için hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'i hayatınızdan eksik etmeyin. Hadiste buyurduğu gibi bir mümin Müslüman olarak günde en azından elli ayet Kur'an-ı Kerim'den okumamız gerekmektedir müminler. İnşallah ki bunu da hiçbir zaman göz ardı etmeyelim. Kur'an-ı Kerim ile her gün haşır naşır olmaya çalışalım inşallah Teala. Allah bizleri Kur'ansız etmesin. Allah bizleri Ehl-i Beytsiz etmesin. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Kur'an ve Ehl-i Beyt nedir? Birdirler. Ne sadece Kur'an-ı Kerim bizi kurtarabilir, ne sadece Ehl-i Beyt bizi kurtarabilir. Bizi kurtaracak olan bu ikisine birlikte sımsıkı sarılmaktır. Biz eğer Kur'an-ı Kerim'e sarılır, Ehl-i Beyt'i kenara itersek o zaman İslam'ı tam olarak anlamayacağız. Eğer ki biz sadece Ehl-i Beyt'e sarılır, Kur'an-ı Kerim'i kenara itersek yine İslam dinini tam olarak anlamayacağız, tam olarak yaşamayacağız. Onun için bizim hem Kur'an'a hem Ehl-i Beyt'e sımsıkı sarılmamız lazım. Bu ikisine sarıldığımız takdirde doğru yoldayız ve de Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde anlayabileceğiz. Allah bizleri inşallah ki kendisinin razı olduğu kimselerden karar kılsın. Akıbetimizi sonumuza hayır etsin. Bizleri Peygamber ve Ehl-i Beyt'inin bu güzel yolundan ayırmasın inşallah.